Sayın konuklarımız, değerli katılımcılarımız. Bu sene 15.sini düzenlediğimiz Uluslararası Pera Piyano Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Siz değerli sanatseverlerle birlikte olmaktan her zamankinden daha fazla mutluluk duyuyoruz. Bir yılı aşkın süredir mücadele ettiğimiz salgın kısıtlamaları sonrasında yeniden birlikteyiz. Festivalimiz vasıtasıyla geleceğin çağdaş sanatçılarını bir araya getirerek evrensel değerlere sahip bir paylaşım ortamı sağlamayı hedefliyoruz. Çünkü evren konuşkandır ve müzik konuşur. Evreni anlamanın yolu müziği anlamaktan geçmektedir. Bütün evren müzikal prensipler üzerine kuruludur. Bildiğiniz gibi tüm performanslar www.youtube.com perafestival adresinde yayınlanmaktadır. Sağlıklı kayıt alabilmemiz için etkinlik süresince ayağa kalkmamanızı ve telefonunuzu sessiz konumda tutmanızı rica ederiz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Performanslarından sonra belgeleri Umera Hüseyinova verecektir. Öğrencilerin kalmasını rica ederiz. Şimdi festival katılımcılarımızdan Görkem Oktay'ı sahneye davet ediyorum.